Yunanistan'da yangın felakete dönüştü. 9 gündür söndürülemeyen alevler Eğriboz adasını esir aldı. Ülkede yangının bilançosuysa günden güne ağırlaşıyor. Adada şu ana kadar 1000 ev tamamen yandı. Binlerce kişinin tahliye edildiği bölgede itfaiyenin çalışmaları sürüyor. Cezayir'de ormanlık alanda başlayan yangın facia ile sonuçlandı. Söndürme çalışmalarına katılan 25'i asker 42 kişi hayatını kaybetti. Alevleri söndürmek için halk da seferber oldu. Yangında çok sayıda ev kullanılamaz hale geldi. İtalya'nın Sicilya adası da alevlere boğuldu. 300 noktada devam eden yangınlarda tahribat büyük. Bolivya'da 10 gün önce başlayan yangınlarda bitmek bilmedi. 62 bin hektarlık alan küle döndü. Haftalardır yangınlarla mücadele eden Sibirya'da ise geride bu acı manzara kaldı. Bölgede yaklaşık 4 milyon hektarlık alan küle döndü. Hala söndürülemeyen yangınlar Kuzey Kutbu'nda nükleer tesislere ulaştı. Bölgedeki yüzlerce ev de tehdit altında.